Ne oldu? Kediyi buldunuz mu?
Hayır anne.
Bu Lili'ye benziyor mu? Aynı cins mi bilmiyorum. Ama kedi olduğu kesin.
Çok teşekkür ederim teyze.
Hadi hadi çabuk ol.
Pariti.
Siz bana yalan söylediniz. Bu benim Lilim değil.
Anneciğim, Bayan Savita'nın söylediği her şey maalesef doğru.
Daha fazla yalan söyleme.
Lütfen güven bana yenge. Ben yalan söylemiyorum. Yalan söyleyen Gopi abla. Sizin beni daha çok sevmenizi çekemiyor.
Yeter.
Bayan Savita, bu bizim Lili. Benim buna hiçbir şüphem yok.
Gördünüz, ben size doğruyu söylüyordum. O Lili diyordum. Sonunda bunu ispatlamış oldum Kokila teyze.
Ama anneciğim...
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal yedi'de.